Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G oynuyorum. Ve P U B G'm açılmıyor ama gene de açılacak biraz sonra. Açılmaya başladı. Evet. Bir gün gümüş parçacık. Dördün, ikinci günde. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu hemen değiştiriyoruz. Eğlence moduna gidiyoruz. Verega'ya başlıyoruz. Klasik oynuyorum Avrupa'da.
Uyku mu geldi? Uyku mu geldi?
Evet arkadaşlar, şimdi P U B G'ye girdiğimde Skola atlamak istiyordum ama Skola çok adam indiği için atlayamıyorum. Atlama, atlamak istiyorum ama neden atlayamıyorum derseniz arkadaşlar, şimdi oyun başlayınca hep hemen geleceğim. Oyun başlayınca hemen hop diye geleceğim.
Umut. Umut.
Evet arkadaşlar, bir yere gidip geldim. Hı, açıldı. Evet arkadaşlar, bir de eski. Şimdi arkadaşlar ve gel, gel, gel. Evet arkadaşlar, şuradaki köprüye atlıyorum. Oraya da adam indi biliyorum ama ben de bir tanesiyim onlardan. Evet, a, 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 şu tarafa gideceğiz arkadaşlar. Şuradaki tekli eve. Tekli ambara gideceğiz. Çünkü oradan geçen günkü yerde oraya indiğimde işaret fişeği bulmuştum. Ve oraya gitmek benim için daha mantıklı. Çok kötü bir yere düştük arkadaşlar. Bir tane adam göremiyorum şimdi. Hiçbir ara adam göremiyorum arkadaşlar aslında. Kandır. Bazı adamlar kandırıyor arkadaşlar. Kandırıyor. Bakın mesela şimdi bize sıkıyor bu.
Bir silah hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar, direkt
Kokumu ye.
video çekiyoruz, gel. Evet arkadaşlar, şu anda yanıma yeğenim geldi diyor P U B G mi çekiyorsun diyor. Evet, evet arkadaşlar, yanımda yeğenim var, adı Uras. Uras sen kaç yaşındasın? Söylesene bir.
Dört yüz on.
dört yaşındaymış arkadaşlar. Elimizde akrep var.
Bak.
Bir vursam. Vurmadım.
Mavi çiçek bu.
Tabii.
Ama sana bir şey oldu.
Ananı, ananı gözünü, ananı sikeyim sizin. D P mi? Aman abi. Evet arkadaşlar, adamın seni bir pompalayayım ben arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi adam kendi adamın silahı çok güzeldi arkadaşlar ama o kadar canımı götüremedi. İki saattir sıkıyordu oradan.
Tamam. Küçük siyah.
Küçük silah aldık zaten. Yani çocuk, küçük çocuk.
Ben kaka yapıyorum. Tamam.
Video çekiyoruz.
Nasıl bomba atıyor? Aa!
Ben şimdi gebereceğim.
Evet. Sen mi sıkıyorsun? Sen mi sıkıyorsun? Sen mi sıkıyorsun?
Ha, ben sıkıyorum.
O zaman nereden geldi?
Elimde bomba atar var mı benim? Yok. Evet arkadaşlar, şu anda ben kırmızı alana girmiştim. Yeğenim de diyor sen misin bomba atıyorsun? İnandıramıyorum. De.
Camdan geldi.
Arkadaşlar şimdi de diyor camdan girdin ya. Bu nasıl bir çocuktur arkadaşlar ya.
Aa!
Evet arkadaşlar, şimdi A K M bulduk. Şu odaya girmedik. Ona da gireceğiz ama büyük ihtimal bir şey çıkmaz diyordum da yelek çıktı arkadaşlar. Ama koron. Evet arkadaşlar. Drop drop geliyor arkadaşlar. Drop gidiyoruz.
Ama orada yüksek bir şey vardı.
Biliyorum.
Drop geliyor. Evet arkadaşlar şimdi yeğenim diyor ki uzaktan bir drop geliyor diyor. Bakıyorum arkadaşlar şimdi şurada bir tane drop var. Onu kesmeye gidiyorum da. Bu yeni düşen drop'tan büyük ihtimal bir şey çıkmaz ya.
Kesin bomba çıkar.
Dayım onda bomba çıkmıyor ki.
Geç o.
Aynen silah çıkıyor ama. Ben diyorum ki arkadaşlar A V M geliyor.
Önden kanadında tabanca o.
Çabuk çabuk. Topla topla topla.
Tabanca o. Önden adı ya tabanca. Oha.
Sıçı. Dur abi. Dur almayın tamam. Hadi gidiyorum ben. Gidiyorum abi. Alın öldürün beni. Almadım ben almadım. Yapmayın abi. Öldürmeyin lan. Arkadaşlar bir leşimiz vardı. Öldürdü bizi ya. Evet arkadaşlar hala yaşayan arkadaşınız var diyor ama ben istemiyorum. Hepinize tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Burada de şimdi gene P U B G'de yayınlı olacağız. Ama adamlar büyük ihtimal adam ben araba sesini duydum o yanda şarjımız yoktu. O şarjı düzeltirken adam geldi. Ben onu görmüyordum. Üstten bir kişi vardı. İki kişi varmış aslında. Ben bir kişi sandım. Hemen A V M'yi alıp sıkacaktım kafasına da. E, arkadaşlar sonra adam dedi.
Adam görmedi.
Bir bak. Evet arkadaşlar yeğenim, yeğenim doğru söylüyor. Adamı görmedik biz, o bizi gördü. Ama arkadaşlar orada ölmeseydim arabaya atlayıp hemen kaçacaktım geriye doğru. Drop'u da almayacaktım zaten.
Bu kim? Kötü mü bu?
Gel. Sen konuş biraz daha. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben küçük adam.
Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar.
Bağır bağır biraz bağır.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat.
<laughs> Arkadaşlar yeğenim size şimdi adını tanıtacak. Uras yaşını soyadını söyle.
Yaşım üç iki.
Yaşı üçmüş. O, adı da Uras Tekkaya. Ve benim kardeşim, kuzenim daha anaokuluna gitmiyor da bir kere gitmiş de ağlamış gelmiş. Annesi de bir daha götürmemiş. Değil mi dayı Uras?
Hı hı. Büyükken gideceğim.
Bir daha mı gideceksin?
Hayır, büyükken gideceğim.
Ha büyürken, büyürken mi gideceksin? Evet arkadaşlar çocuk delirdi diyor. Büyürken okula gideceğim diyor. Onun, onun, Uras şuraya.
Ha.
Şuraya. İşte. Bak şunda da deneyek.
Evet arkadaşlar, şarjımızı takıyorduk da. Şimdi nerede kalmıştık? Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz köprüyü tutmaya gelebiliriz belki. Bizim takımları toplarım arabaya veya takım beni şey yapar. Çıkar lan, ortadakine tak. Oraya değil, ortadakine tak Uras. Gene olmadı oğlum. Ortadakine tak işte ya. <laughs> Elleme lan, lan takma ya. Takma lan, kapandı. Korona mı? Evet arkadaşlar, sizin de şehrinizde korona varsa İnşallah anneniz babanız ölümsüz olur. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
بیلی ساڈھے تن ہی۔ ہن نا جا کر لونڈی امرت ابھی۔